Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Günün ikinci videosu olaraktan Protein Ocean'dan Cream of Rice Dubai çikolatalı aromayı denemek istedim. Sizlere aktarmak istedim daha doğrusu. Bilmeyenler için Cream of Rice nedir? Pirinç unu bildiğimiz Trendyol'da orada burada pirinç unları satılıyor. Aromasız oluyorlar. Tatları da leş gibi oluyor. Ben denedim. Deneyebilirsiniz. Protein tozunu içine atarsınız veya ekstra 200-300 liraya farklı markalardan tatlandırıcı alırsınız. Atarsınız ama hiç gerek yok. Fiyatları yüksek bunların ama kendi sitesinden alırsanız şöyle bir ilk fiyatı göstereyim. Trendyol üzerindeki fiyatı netle dostum 330 lira. 330 lira bu ürüne asla verilmez. Asla verilmez ki zaten Protein Ocean'ın kendi sitesindeki fiyatlar her zaman daha iyi oluyor, indirimli oluyor ve içerik üreticileri kodlarıyla beraber çok daha makul fiyatlara geliyor. Yani söyleyeceğim şu, ben bu ürüne 330 lira para asla vermem. Videonun başında bunu söyleyeyim. Bu aromalara göre değişiyor fiyat. Dubai çikolatası şimdilik favori bir tat olduğu için genel olarak pirinç unu olarak söylemiyorum. Fiyatı birazcık uçuk. Diğerlere 200 bandında, 250-300 bandında ki şu anda zaten yeni bir aroması çıktı. Birthday Cake protein tozunda olan bir aroma. Lansmandan da alabilirsiniz onu. 189 lira fiyatı var. Gönül isterdi ki onu tadalım. Aklıma gelmedi açıkçası onu almak. O yüzden bunu tadacağız, deneyeceğiz. Besin öğelerine geçelim. Tarih yine 2027, genelde bu tür ürünleri aldığınız seneden 2 sene sonra, 3 sene sonraya kadar tarih olur. Vejetaryen bir ürün, vejetaryen arkadaş dostu diyor. Lactose free diyor. Zaten bir tane şunu koysan anlardık değil mi anasını satayım. Onun dışında gelelim besin öğelerine. Şimdi burada tertemiz içinden bir 50 gramlık ölçek çıkıyor. Yani Cream of Rice'ın amacı nedir? Pirinçten sıkılırsınız artık. Lapa lapa pirinç yemekten sıkılırsınız. Tertemiz karbonhidrat alayım diyorsunuzdur. İşte pirinç unu, pirinç kreması o zaman devreye girer. Ben şunu çok seviyorum. Şeker sıfır. Ne kadar yersen ye, şeker sıfır. Bunu çok seviyorum. Full tatlandırıcı basılmış şeyler, aromaları var. Ve Protein Ocean'ın Dubai çikolatası hariç, şimdi oraya birazdan <laughs> geleceğim de, bütün pirinç unlarını denedim. Birthday Cake hariç, o yeni çıktığı için. Çok güzel. Tatları gerçekten çok güzel. Favori Blueberry Muffin. Onun da yeni protein tozu çıktı. Neyse, videoyu çok uzatmayacağım. Konudan şaşmayalım. Blueberry Muffin'le Cream of Rice da benim favorimdir. İkinci yarım muzluyu alırım. Muzluyla çok güzel pankek yapılıyor arkadaşlar.
Dediğim gibi 50 gramında diyor, ne diyor? Karbonhidrat 37 gram diyor. 100 gram yersen de 74 gram tertemiz, 74'e de 9 gram proteini var. Süper. Yani şunu alsan, her gün yesen çok iyi gerçekten. Bu olayı, besin öğeleri kısmını gerçekten çok seviyorum. Şimdi içini şöyle çekeyim. Şu gördükleriniz böcek falan değil. Böyle kurtçuk gibi duruyor. Ne oluyor ekranıma? Kurtçuk falan değiller. Bunlar şehriye. Şehriye ne? Tel kadayıf. Dubai çikolatasının içinde bulunan tel kadayıfı koymuşlar. Fikirlerimi tadınca söyleyeceğim. Bu arada şunu da es geçmeyeyim. Bu cream of rice'ı ocakta pişiren arkadaşlarımız var. Gerek yok. Muhallebi yapmıyorsunuz. Hiç gerek yok. Bunu alıyorsun bir tane kaseyi. Şunu az bir şey ilk başta sıcak su atıyorsun. Sebilin yoksa kettle'da koy, kaynat. Sıcak suyu attıktan sonra şu kadar yeter. 50 gramını ufak ufak atıyorsun. Karıştırıyorsun. Ben şimdi onu çekemeyeceğim. Ufak ufak ata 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 kıvamını getiriyorsun. Hepsini bir anda boca edersen ne olur? Kötü olur. Niye? Karışmaz çünkü. Hep böyle top top kalır. Ağzına da toz gelir. Çöpe atarsın, yemezsin. Evet dostlarım, kıvam şu olacak. Bakın. Bakın. Ne çok katı, kaşıkta kalmayacak, ne de çok sıvı. Çok sıvı olursa çorba gibi olur. Direkt bardağa koy, iç yani. Burada şu an 50 gram var. Çok az. Ben normalde 150 gram koyuyorum. Tabii video için. Bu kadar koydum. Şöyle bir bilgi de vereyim. Yazın çok sıcak şu anda. Normalde ben bunu böyle yemem şu an. Buzluğa atarım. Bir 30 dakika 40 dakika soğur hani. Soğuduktan sonra yerim. Şimdi böyle bir yiyip hemen yorumumu yapayım. Vallahi video ayağına şaka maka yedik bir ölçek. Şimdi dostlarım, söyleyeceklerime geçmeden önce bunun da hakkında birazcık bahsetmek istiyorum. İlk defa pirinç unu alacak ve yiyecekler için bu aromayı asla tavsiye etmiyorum. Ve ilk defa yiyecekseniz pirinç ununun, yani markayla alakası yok. Pirinç ununun böyle sası bir tadı olur. Böyle acımtırak bir tat olur. Bunları baskılamak için, yani aromalı olsa bile bunları baskılamak için üstüne işte Hindistan cevizi atabilirsiniz. Donuk meyve atabilirsiniz. O zaman daha güzel olur. Size kalmış yani, ben koymuyorum. Alışık olduğum için ara sıra hani meyve iyi oluyor aslında. Hele o soğuk dediğim şeyi yapınca meyve çok güzel oluyor. Ama ben okeyim yerim derseniz hani yenecek bir tat da değil, yenmeyecek bir tat da değil. Nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor. Dediğim gibi içinde tel kadayıf koymuşlar.
Tel kadayıf sıcakta suyla karıştırdığımız için bunu sütle de yapabilirsiniz. Daha fazla karbonhidrat almak için. Sıcak suyla karıştırdığımızda, ki sütle de karıştırınca olacak, fark etmeyecek. Rezalet, böyle ağzınıza yapışıyor. Hani o hissiyat çok kötü. Çikolata tadı yok. Antep fıstığı tadına kanmayın. Antep fıstığı tadı da yok. Ne tadı var ben size söyleyeyim. Ucuz Bim çikolatası tadı var. Gerçekten ucuz Bim çikolatası. Antep fıstığının hiçbir alakası yok. Tel kadayıf zaten nerede olduğu belli değil. Çikolata da çikolatamsı bir tat. Yani gerçekten Protein Ocean'ın bence en kötü aroması bu. Bunun bir de proteinini çıkarmışlardı. Zaten yorumlarını okumuştum. Herkes kötü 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 kötü, kötü diyordu. Gerçekten bu aroma Protein Ocean'ın yüz karası olabilir. Çok kötü. Şimdi <laughs> bunun parası benden çıktığı için böyle rahat rahat da gömebiliyorum. Olayın zaten o kısmı da çok iyi. Benim bu kanalı kurma amacım daha çok böyle FP ürünleri sizlere tanıtmak. Yani Protein Ocean'ı herkes biliyor ki Protein Ocean'ın whey protein tozlarındaki şeker oranı, yani laktozdaki şeker oranı 1,5, çok iyi, süper. Ama protein oranı bir ölçekte 19 gram mesela, çok az. Ve küçük 16 servislik kutuları bisküvilisi 800 lira. İşte yeni Blackberry Muffin aroması çıkmış 469 lira. Şahsen vermem. Kanalda videosu gelir mi? İleride, hani dediğim gibi cebimden çıktığı için parası ileride gelir mi? Kanalın durumuna göre, sizlerin isteğine göre gelebilir. Ama şu anda böyle FP birazcık düşük performans, fiyat performans düşük fiyat bandındaki ürünleri deneyeceğim. Sizlere aktaracağım. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi influencer içerik üreticisi kodu kullanırsanız, hani denemek istiyorum ben bu aromayı derseniz deneyin. Dediğim gibi yenecek bir şey de değil, yenmeyecek bir şey de değil. Tamamen size kalmış. Evet dostlarım, bugünün ikinci videosu da bitti. Yani Cream of Rice dediğim gibi besin öğeleri Protein Ocean kısmında çok iyi. Farklı aromaları da umarım yakın zamanda denerim. Denemesini istediğim ürünleri, markaları, aromaları neyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalımız yükselsin. Daha çok supplement deneyeyim. Kendinize iyi bakın.